Zaman su gibi akıp gidiyor. Peki ya onu durdurabilseydiniz? RE Beauty dünyasına hoş geldin. Burada zamanı durdurmak sadece bir söz değil, cildinizin ihtiyacı olan ışıltıyı ve gençliği en yeni teknolojilerle geri kazandırıyoruz. Bölgesel fazlalıklar mı? Onlarla vedalaşın. Temassız teknolojiyle hayalinizdeki forma kavuşun. Strivec'le pürüzsüz bir ten mümkün. Çatlak görünümü artık kaderiniz değil. Ödem atın, rahatlayın ve hafifleyin. Ve sporun geleceği. Sıradan yürüyüşleri unutun. Ve Q Active ile 30 dakikada maksimum kalori yakımı ve sıkılaşma bir arada. İstenmeyen tüylerle değil, pürüzsüzlüğün keyfiyle zaman geçirin. RE Beauty Clinic. Güzelliğin teknolojiyle buluştuğu tek adres.